Oh. Hüsnü, Hüsnü hocam sen de bu işi biliyorsun. Kahveden de çok güzel olmuş. Oo! İyiyim iyiyim, hoş geldin hoş geldin. İstersen sana bir kahve yapayım mı?
Gerek yok.
Birlikte içeriz.
Gerek yok.
Peki bugün neler neler anlatacağım sana.
Nelermiş bakalım?
Kabe'ye gittim. Gördüm. Kokladım. İçine girdim. Ama birden güvenlik çıktı. Bir tahmin etsen. Güvenlik bana dedi ki, Hacı amca senin burada ne işin var? Dedi.
Sen hacı mı oldun?
Evet. Ya. Hacı ben Hüsnü Hacı değil. Ben neyse boş ver. Nasılsın evlat? Yani dedim ki ben burada yatabilir miyim? O da dedi ki tamam tamam hacı tamam burada yatabilirsin dedi. Ben de yattım. Sabah bir kalktım. Her taraf tam kahvem düşecekti. Her taraf bütün herkes vardı. Kabe'nin etrafında dönüyordu. Bir baktım kendimi yatağın ortasında buldum. İşte böyle.
Ve bu hepsi rüya mıydı?
Evet. Ne bekliyordun ki?
Aa.